Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hobo serisine başlayacağız arkadaşlar. Yani internet oyunları oynayacağız arkadaşlar. Yani niye internet oyunları çekiyorsun diye arkadaşlar. Değişik oyunlar bulmaya çalışıyorum. Hobo oyunları falan bulmaya çalışıyorum işte, bazı oyunları. Bu mesela burada iki, üç, dört falan da. Mavi sussana, bir konuşmamı bitir. Mavi yapışıyor. Ne oluyor lan? Mesela arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Hobo oynayacağız. Şimdi başlayalım. Öküz burnunu karıştırıyor yine. Selam öküz. Şimdi başlayacağız. Ah, gene bizim sümüklüden başlayalım. Hayvan ya da hayvan. Yok, hayvan. Es oynayalım. Biz göbekliyiz ve bize bir savaş. Ama evladım burada yatılmaz diyoruz ha. A punch. S ton sal. He. Amına koydum şimdi seni. Amık sana. Sen bana onunla mı vuruyorsun? Benim özel kombolarım vardı lan. Ama <clears throat> nasıl yendim şimdi? Bunu alabiliyor muyuz? Neyse. Ha, çöp kamyonu geldi. Selam çöpçüler. Ananızı sikerim bak. Oyuna daha yeni alışıyorum. Amına koduklarım. Nasıl yeniyor? Arkadan dolaşma kardeş. Amına. Vay, otobüse bindi amık. Vay, eziyor beni. Yarra yedik beyler, köküyle yedik. Ne? A A S tamam, siktik onları. Amına kodumu. Gel lan. Gelin lan. Adam alacaktınız oğlum. Nasıl alıyoruz? Olamıyor. Amık. Neyse boş ver. Lan sokak barbarı. Annen sana böyle mi öğretiyor? Amına kodum gel buraya. Sana özel kombomu gösteremedim ama göbeğimin tadına baktım. Lan şerefsizler. Amına da kodum. Eee, komboyu daha yeni öğreniyoruz. Şimdi özel güçlerimi görün amına. Vaa, benim ellerimi kung fucudu. Ta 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 ta. Ha, yarrağı yedik ha. Ha, can gitti can. Şerefsiz, önden gelsene yerse. Mavi sussana. Ses ya. Ay, şimdi boku yedik. Bir sümük bir tükürük. Ne iğrenç insanız lan. Neremizden çıkarıyoruz bu kadar şeyi? Ah. Lan! Sko. Amına Sen kime? Sen kime artistlik taslıyordun lan? Şerefini iki paralık ederim lan senin. Adam olacaktınız. Adam olacaktınız. Selam teyze. Yalayım. Lan cinsel ilişkiye giremiyoruz. Bu çocuğunuzu alın. Aa! Babası geldi. Selam babası. Sana tükürük yapayım. Oğlunuz dövüşçüymüş. Onu bir kuran şey dövüşçü kursuna yollayın. Çok zayıf. Kolları falan bok gibi. Hepinizi yere yere yıkıyorum lan. Passport. Tamam, checkpoint aldı. İlk checkpoint'i aldık. Checkpoint, checkpoint. Bu arada sesim gelmiyorsa kusura bakmayın, yani mikrofonun ta yakındayım. Mikrofon uzaktan ses gelmiyor ama nedense. Lan şerefsizler siz onu. Lan ah, ararat. Bunları mal ettim lan ben. Tamam. Küfür yok beyler. Ya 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 ya. S S S A S S S S A. Özel kombamı görene ha şimdi yeni combo. A S tamam. Az. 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 Aleyküm selam. Bak dövüşünce iki komboyu birden kullanabiliyorsun. Ama ben biraz dövüşmek istiyorum dede, bir git ya. Kadına yavşıyor ya. Yazık ya, yazık vallahi yazık. Size yazık lan. Arkadaşlar bu arada e, ekranın karıncalanmasını hala çözemedim, o yüzden kusura bakmayın. Şimdi aha anan ananı ana. Adam bizi eziyor. Burada gören yok. Vatandaş mısınız oğlum siz? Hırsız bu. Aa, hırsızı yakalayın. Polis. Polis bey, ben hırsızı yakaladım. Siz gidin hırsız. Hırsız. Lan hırsız. Aa! Sen bana vuracak mısın lan? Böyle kulağınızı patlattığım için özür dilerim. Bak annen gitsin sana dövüş öğretsin yavrum ya. Bu nedir ya? Gördün mü ya? Dövüşçü böyle olur. Göbeğime bakın. Yalarım. Bak çocuğum, buralarda sigara içilmez. Anlamıyor musunuz lan? Sen erkek olan çıktın vay. Erkek misin hele? Gel bakayım gel. Özel kombolarıma dayanamazsın. Aynen. Bakın şimdi ikisini kıstırdım orada, amına koyacağım ben. Bak ikisini kıstırdım, gördünüz mü? Küfür etme. Salak, küfür etme. Selam. Al. <laughs> Lan boss geliyor. Ananı poco fight poco. Şşş, arkadan dolaşma evlat. Sıkıntı var. Sıkıntı var, arkadan dolaşma. Arkadan dolaşan vatandaşlar var. Ona kusura bakmayın. O vatandaşları yerim. Konuşamadım. Bak iki saattir konuş. Ananı boss geldi. Ben size demiştim. Özel tükürük güçlerime dayanamazsın. Sen kimin gücüne dayanıyorsun lan? Boss yendik ya. Sağ. Selamun aleyküm. S A. Hadi başlayalım. Sıçıyoruz lan. Yok, osturuyormuş. Serap.
Adamı vura vura mal ettim. Osuruk da o. Hayvan grosu. Kalk lan sen de benim gibi grosun galiba. Kro. Kro selam. Selam kro. Selam sen de. Aa, pislik oyun pislik oyun. Dındır dındır dındır. Ostur ostur tükür. Ostur ostur tükür. Tükür tükür tükür. Lan çelak gelsene. Vay be. Burada yeni krolar varmış. Selam krolar. Gelin lan ikinizi birden döveyim. Şu sağ şu şeydeki sağ solu da bilmiyoruz ama ne biçim bilmiyor. Selam. Sen şey mi izliyorsun lan, bebek misin lan da? Git okula, liseye git. Ders çalış. Hey ne biçim laflar. Laflar laflara. Laflar laflara. Ne diyorum lan, kar olduk iyice. Selam. Ya yeter ya, şunu çekin önümden ya. Bir adam dövemiyoruz ya. Selam. Kroların dünyasına hoş geldiniz. Benim kufucu. Şu arkadan dolaşmasa var ya herifleri. Lan amık değil. Şu an deli gibi makro açıyor. Aaa makro. Biz şey fare mi kullanıyoruz lan? As a da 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 da. Iy bu neymiş ya? Adam her türlü şey yapıyor ya. Ana bu ne lan? Selam. Hızlı koşabiliyoruz galiba biz. Ama ben bilmiyorum. Lan gidin lan bir. Lan amık şu güçleri bir kullanmasak var ya, öleceğim öleceğim. Lan ben checkpoint çekmedim mi? Niye benim böyle canım çekiyor? Lan canımı ciğerime getirdiniz. Göbek vuruş. Göbeğin vur bakayım onlara. Oh yeah. Aferin göbüş. Seni sevdim göbüş. Selam. Ama makro makro. Lan şeref. Kardeşim öyle yapmayacağım. Arkadan dalacağım. Size özel güçlerimi göstereyim. Yalnız mal gibi dayak yiyoruz ya. Yemin ederim. Aa, mal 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 Eren mal Eren. Yalnız bir, ya, biz şu an öldük yani. Bak şuradaki boss görüyor musunuz? Bak bu boss kesin boss. Bak size demiştim boss. Oyun oynamamışım ben. Lan karı sen ona niye yavşıyorsun? Gel bana yavşa lan. Ben sokak krosuyum. Herkesi dövüyorum. Gel bakayım gel. Göbeğimin tadını gör. Yalan lan. Ben seninle ilişkiye girmem ama seni.
Sas. Sos mu? Aa, checkpoint. Beyler hapşuracağım. Ah, geldim dam dam. Hobo cennet. Bizim adam cennete gidiyor ya. Aa, bu ne biçim sıçma. Bu kaç dakika olur bu? Bu yirmi dakika olur beyler. Sıçın. Sıçın. Oğlum bak adam adam ol adam. Az iki dakika adam olun ya. Ben size power güçlerimi gösteriyorum. Siz gelip burada ne yapıyorsunuz? Selam Crow. Gel sana Crow güçlerimi göstereyim. Ah şerefsiz arabaya bindi. Aha bu boss. Oy arabaya ne fena fatality çektim. Oy arabaya ne dayıyorum be. Arabayı şu an ettik yani. Şerefsiz gel bakayım gel. Za. E ne oldu? Aa sıçtık vallahi sıçtık. Araba yetmezmiş gibi bunlar geldi. Aa sıçtık sıçtık. Lan şerefsiz önden gelsene, önden gel. Adamı deli etmeyin ya. Bak kadar git önden gel. Adam ol. Özel güçlerimi kullanmıyorum ben. Sizi böyle dövüyorum. Bunlar da kullanak ya. Ananı sikeyim, boss geldi. Anan baban nikah. Anan baban nikah. Anan baban nikah. Anan baban. Sen git lan. Benim ellerim. Ne oldu lan? Crow yendi mi? Ne oldu lan? Oyun bitti mi yoksa bana böyle geliyor? Hapishanede yatıyoruz ya. Bu nedir ya? Bu kadar mı ya? Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenerek sağlayabilirsiniz. Devam için üç like arkadaşlar, her zaman dediğim gibi.